Burada Allahü Teala diyor ki, Estağfirullah, uhille lekum leyletes siyamir rafethu ila nisaikum. Uhille lekum. Sizin için helal kılındı. Önceki, sizden öncekiler için değil. Oruçlu bulunduğunuz günlerin gecesinde eşlerinizle ilişkiye girmek sizin için helal kılınmıştır. O zaman bundan ne anlıyoruz? Demek ki daha önce Yahudilerin, Hristiyanların, İbrahim Aleyhisselam'ın ve diğer bütün peygamberlerin tutmuş oldukları oruçta, oruçlu bulundukları günün gece, günlerin gecesinde karı koca ilişkisi yok. Hunne libasun lekum ve entum libasun lehunne. Eşleriniz sizin elbiseniz, siz onların elbisesisiniz. Alimallahu ennekum kuntum tahtanune enfusekum. Allahü Teala bildi ki siz gizliden gizliye kendinizi kötü, kötü duruma bırakacak işler yapıyorsunuz. Fetâbe aleykum, tevbenizi kabul etti ve afa ankum, ve sizi affetti. Şimdi gizliden gizliye bir şeyler yapıyorsunuz deyince helal kılınan da karı koca ilişkisi olduğuna göre ne anlarız buradan? Demek ki Müslümanlar başlangıçta eşlerine karşı tahammülsüzlük göstermişler, yanlış şeyler yapmışlar. Bunu da kimseye söyleyememişler, peygamberimize de söyleyememişler. Allahü Teala da onların tevbelerini kabul etmiş ve Müslümanlara mahsus olmak üzere oruçlu bulunan günlerin gecelerinde karı koca ilişkisini serbest bırakmış. فَالْآنَ بَاشِرُوهُنَّ, artık şimdi, yani bundan sonra onlarla ilişkide bulunabilirsiniz. İşte bu bir nesihtir. Nesih biliyorsunuz iki şekilde olur. Ya misliyle olur ki bu surenin yüz seksen üçüncü ayetinde misliyle nesih vardır. Ne demek? Önceki kitaplarda olan oruç tutma görevi aynen bize de intikal etmiştir. Hani nesih nasıl tarif ediyorduk? Şimdi önünüze iki tane kitap koyuyorsunuz. Burada, buradan bakıyorsunuz, buradan buraya geçiyorsunuz. Yani kopyalamak gibi, fotokopi çıkarmak gibi bir şey. Şimdi bu iki kitap da sizin yazdığınız kitapsa bazı yerlerini değiştirebiliyorsunuz. Değiştirirken size göre daha iyisini yapıyorsunuz, değil mi?
Yani mesela iki tane mektup yazsanız, yani birisine bir mektup yazsanız, sonra o mektubu temize geçeyim deseniz, onun yüzde doksanını aynen yazarsınız, yüzde onunu da kendinize göre daha iyisiyle değiştirirsiniz. İşte o nesih odur. Allahü Teala önceki kitaplara oruç görevini yazmış. Aynı görevi Müslümanlara da yazmış. Bakara suresinin yüz seksen üçüncü ayetinde misliyle nesih. Yani orada ne varsa aynısı burada. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim önceki kitapların tamamını nesih etmiştir. Hükümlerinin büyük bir bölümünü olduğu gibi almıştır. Bir kısmını da iyileştirmiştir. İşte Müslümanlar ilk önce önceki ümmetlerin tuttuğu şekilde oruç tutmakla görevlendirilmiştir. Ve bu oruç da Ramazan ayında. Eğer samimi olduğunuz Yahudiler varsa görürsünüz ki bu ayda oruç tutmaya başlamışlardır. Ama onlar gizlerler. Müslümanların bunu bilmesini hiç istemezler. Nitekim beş vakit namaz da kılarlar ama hepsi değil tabii, bazıları. Bunun da bilinmesini istemezler. Bazı şekil değişiklikleri yaparak aynı namazı kılmadığımızı göstermeye çalışanlar oldukça çoğunluktadır. Ama bütün Yahudiler aynı değil. Eski uygulamayı aynen devam ettirenler de vardır. Yani eski uygulama dediğim, yani Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın önceki ümmetlere yüklediğini bildirdiği görevleri aynen devam ettirenler de vardır. Hristiyanlar bunu perhize çevirmişlerdir. Süresini artırmışlar, perhize çevirmişler. İşte hayvansal gıdalar yemiyorlar. Biliyorsunuz bizde de zaman zaman konuşuluyor. İşte Ramazan ayı niye böyle kameri aydır? İşte Araplar bu, bu takvimi kullanıyordu da ondan diyenler var falan. Hiç alakası yok. Cenab-ı Hakk'ın ibadetler için belirlediği bütün hükümler kameri aylara göredir. Bizde de öyledir, Hristiyanlarda da öyledir, Yahudilerde de öyledir, hepsinde aynıdır. Onun için Ramazan ayıdır orada da oruç ayı, bizde de öyle. Şehr Ramazan diye yüz seksen beşinci ayette ifade ediliyor. Şimdi demek ki önceki ümmetlerde olan Oruçlu bulunan günlerin gecelerinde eşiyle ilişkide bulunmama hükmü başlangıçta Muhammed ümmetinde de vardı. Bakara yüz seksen yedinci ayet ininceye kadar. Bu ikisi arasında mesafe girdiği açıkça anlaşılıyor. Çünkü önce oruç farz kılınıyor. Sonra Müslümanların oruçlu bulundukları gecelerde eşlerine karşı dayanıksızlık gösterdikleri anlaşılıyor. Sonra da eşler ilişkiye müsaade ediliyor. Diyor ki Allahü Teala, uhille lekum. Lekum kelimesi önemli. Size mahsus olmak üzere. Sizden öncekilerde değil. Leyletes siyamir rafethu ila nisaikum. Oruçlu bulunduğunuz günlerin gecelerinde eşlerinizle ilişkide bulunmak size mahsus olmak üzere helal kılınmıştır. Hunne libasun lekum ve entum libasun lehunne. Onlar sizin için bir libas, elbise, siz onlar için bir elbisesiniz. Alimallahu ennekum kuntum tehtanune enfusekum fetâbe aleykum. Allah bildi ki gizliden gizliye yanlış şeyler yapıyorsunuz. Sizin tevbenizi kabul etti ve sizi affetti. Fel'âne bâşiruhunne. Artık şimdi, yani artık bu anda, bu, bu şu andan itibaren onlarla ilişkiye girebilirsiniz. Vebtegû mâ keteballahu lekum. Allah'ın size farz kıldığını arayın. Allah size, Allah'ın size yazdığını arayın. Yani eşlerinize ilişkiye girdiğiniz zaman çocuk edinme arzusuyla girin. Sonra ve kulu veşrebu, ve yiyin için. Yine Müslümanlara mahsus. Ne zamana kadar yiyin için? Hatta yetebeyyene lekumul haytul ebyad minel haytil esved minel fecr. Fecir tarafından hayt-i esved, hayt-i ebyad'dan size göre kesin olarak ayırt edilinceye kadar yiyin için. Ümmeti Muhammed'e mahsus olmak üzere Ramazan geceleri karı koca ilişkisine müsaade ediliyor. Yine Ümmeti Muhammed'e mahsus olmak üzere Ramazan geceleri tan yeri ağarıncaya kadar yemeye içmeye müsaade ediliyor.